on beş yirmi tane temizlik aracı aldık. Altındağ beş yıl önceki, altı yıl önceki kadar temiz değil bakın. Biz bunu biliyoruz. Büyük emek harcıyoruz. üç yüz kişinin temizlik yapmasıyla temizlenemez buralar. O nedenle bu temizlik konusunda hassasiyete davet ediyorum. Altındağ'ın sokakları temiz olsun. yirmi tane yeni sıfır araba aldım. Altları akıyordu. Konteyner yıkama aracı da aldım. Önümüzdeki günlerde çok farklı uygulamalarla geçmiş dönemde olduğu gibi Ankara'nın en temiz ilçesi haline getireceğiz bu Altındağ'ı. Ben Altındağlılara güveniyorum. Altındağ, Altındağ'sız bir Ankara olmaz, buna inanın. Bir başkenti başkent yapan bütün kıymetli varlıklar Altındağ'dadır.